Türkiye'nin sarımsak ihtiyacının yaklaşık yüzde yirmi beşini karşılayan Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde Orhan Reis Tarımsal Ürünler Fabrikası sarımsak üretimiyle çalışmalarına devam ediyor.
Biz bugün festival için gelmiştik ama buraya da uğramadan geçmek istemedik açıkçası. Çünkü sofralarımıza, mutfağımıza taşınıyor bu sarımsaklar. Nasıl yapılıyor, hangi aşamalardan geçiyor? Bunları izleyicimizle paylaşalım. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım.
Tabii ki Orhan Reis yirmi yıla yakın bir süredir Taşköprü'de sarımsak ticaretiyle uğraşmaktayım. Ee, Taşköprü tarımından başlarsak eğer, Taşköprü'de yaklaşık doksan altı köy, dört bin ailemiz e, Taşköprü sarımsağından geçimini sağlıyor, çocuklarını okutuyor, evlatlarını evlendiriyor. E, Taşköprü ve dünya literatürüne baktığımızda en değerli ürünlerden bir tanesi. Şubat on beşte ekimi gerçekleştirilen sarımsağımız Temmuz on beşte hasat ediliyor. Tesisimize getirerek bir sınıflandırmadan sonra öncelikle file, örgü ürünlerini market rafları için yapıyoruz. Akabinde sucuk, pastırma, konserve ve özellikle Horeca grubunun ihtiyacını karşılamak için de soyulmuş diş sarımsak üretimimiz var. Burada ürünleri baş halinden diş haline dönüştürerek demin de tesiste gördüğümüz gibi e, ürünlerin soyum işlemini gerçekleştiriyoruz.
Dediğiniz gibi çok fazla sayıda insan bu işten geçim kaynağını sağlıyor. Peki e, genel olarak baktığımızda ne kadar bir ihracat oluyor, nasıl bir katkı sağlıyor ülkeye?
Taşköprü'de yaklaşık yirmi beş bin ton civarında bir sarımsak üretimi mevcut. Türkiye'de de Türkiye'nin de yaklaşık yüzde yirmi beşini karşılıyor. Ciddi bir şekilde bir ihracatımız söz konusu. Özellikle İtalya, Arap ülkeleri başta olmak üzere, çünkü Arapların, Arap ülkelerinin ciddi anlamda bir e, sarımsak tüketimi var. Siyah sarımsak Almanya, Amerika başta olmak üzere yirmi yıldır üretimi olan ama Türkiye ile çok geç tanışmış bir ürün. Ee, bundan yaklaşık dört yıl önce biz de Taşköprü tesislerimizde bu ürünü üretmeye başladık. Siyah sarımsak fermante bir ürün. doksan gün süresi içerisinde fırınlama sisteminde fermante ediliyor. Siyah ve beyaz analizlerinde siyah sarımsağın besin değerlerinin çok daha üstün olduğu karşımıza çıkıyor. Şu anda yeni ambalajlarımızla da deminden de bahsettiğim, biz siyah ve beyaza aşığız. Taşköprü'nün beyaz altını ve siyah incisini de tek ambalajla tüketicilerimizle çok yakın bir sürede buluşturacağız inşallah.